Buyurun Batuhan Bey.
Merhabalar. Bugün Filler ve Karıncalar programımızın ilk bölümü Girişimcinin Muhteşem Dünyası. Bu bölümde Girişimcinin Muhteşem Dünyası ile ilgili farklı bakış açılarımızı sunmayı planlıyoruz.
Batuhan, sunacağımız farklı bakış açıları herkesten farklı ve ikimizin ortak mı yoksa birbirimizden de farklı bakış açıları mı olacak?
Birbirimizden de farklı olduğunu düşünüyorum.
Özgürüz yani.
Özgürüz kesinlikle. Ben sözü ele alıp sana bir şeyler sormak istiyorum. Öncelikle Girişimcinin Muhteşem Dünyası diye bir şey var mı?
Deneyelim.
Ne düşünüyorsun?
Laf olduğuna göre bunun gerçekliğini sorgulamak daha yerinde olur. Girişimcinin muhteşem dünyası olsa olsa bir şakaya daha yakın benim nezdimde. Mesela bu işte cephe altında e, bombalardan perişan olmuş bir askerin iyi ya bugün de karnımız doydu demek yerine ulan burada da ne güzel yaşıyoruz demesi gibi bir şey olur bu.
Peki Kaan abi, çok güzel e, örnekler verdin kendi bakış açında. Yani girişimcinin muhteşem dünyası diye bir şeyin mümkün olmadığını düşünüyorum.
Aslında şöyle, girişimcinin muhteşem dünyası konusunu sen muhtemelen şu sebeple açtın. Girişimci dediğin, girişimci olmaya karar verdikten sonra onu muhteşem bir dünya beklemektedir. Yani herkes bunu hayal ediyor. Zenginlik, ferahlık, bir tür iktidar, başarı duygusu, tanınırlık, markalar yaratmış olmak vesaire vesaire. Benim itirazım tam burada başlıyor. Girişimcinin e, muhteşem dünyası olabilir ama bu çok kişisel bir şey. Oysa buradaki problem e, yapabilirsin efelenmesine sebep olacak bir sorunla başlıyor. Girişimcinin muhteşem dünyası için çalışan çok sayıda müessese, kişi falan var. Ben bunları kabaca girişim endüstrisi diyorum. Ne zaman ki bir, e, bir konu endüstrinin konusu haline gelmeye başlıyor, orada ben hafiften işkillenmeye başlıyorum. Çünkü aslında girişim bence de çok değerli bir şey. Benim de hayatım girişim yapmakla geçti. Fakat nelerle karşılaşacağımı birisi bana söyleseydi iyi olurdu.
Hı.
Bak, sürekli girişim yaptığımda takdir edildim ben. Hepsi çok parlak şeyler oldu ama yani bu parlaklığın da insanı alıp götüren, bir tür afyon etkisi yapan bir tarafı var. O yüzden girişimcinin muhteşem dünyası sözü bir pompaya, bir ideolojiye dönüşmediği sürece anlamı var mı? Elbette olabilir bazı insanlarda. Fakat sorun yaratıyor bu zan, bunu böyle, böyle zannetmek. Ne gibi sorun yaratıyor? Şimdi yani girişimci kimdir? Girişimci yeni hayata atılan insanlar çoğunlukla. Yeni hayata atılan insanların bizim ülkemizde içinde bulunduğu eğitim düzeyi, bilgi görgü düzeyleri, bulundukları çevreler, Türkiye'nin her tarafını düşünürsen girişim yapmaya, yani bu ölçeklenebilirlik meselesi, girişim yapmaya Yeltendiğinde alabileceği destekler vesaireler, hatta edinebileceği müşteriler, ufkunun ne kadar geniş olabileceği ve bütün bunları bir arada düşündüğünde bu çocuklar eğitim görmeye başlıyorlar ve bir girişimcilik hayali kurmaya başlıyor. Şimdi tam burada ben, benim itirazım başlıyor. Ya bu çocukların hepsine girişimle ilgili onların nelerin beklediği konusunda da ayrıca çok uzun süren, hani bir tane böyle bir saatlik bir anlatımdan bahsetmiyorum. Tüm bunları canlandırabilecekleri örnekler öğretin veya herkes şundan kurtarmak lazım. Ya Bill Gates böyle başarmış filan. Duyduğunu anlatıyor herkes ve bunun üzerine bir hayal kuruyor. Niye? Çünkü Bill Gates'in bunu söyleyene göre muhteşem bir dünyası var. Tam itirazım budur Batuhan.
Tek taraflı bakmanın aslında yaşatabileceği sıkıntılar, bazı öngörülemezlikleri bilmediğin için öngörememekten kaynaklı yaşanabilecekler. Güzel noktalara değindiğini düşünüyorum. Çok da faydalı oldu bence birçok kişi için, bizi dinleyenlerden. Orada yalnız ben cımbızla bir şey çekmek istiyorum. Mümkün olabileceğini. Tamam mı? Ancak bazı alt koşulların sağlanması gerektiğine değindi. Bence burası çok kritik. Bizim de filler ve karıncalarda hasarı azaltmak yönünde özellikle benim bakış açımda bir misyonumuz olduğunu düşünürsek e, oralara da referans verdiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Şimdi ben de seninle benzer düşünüyorum bu arada çoğu konu hakkında.
Bu ender olur ha.
<laughs> Onlardan en önemlisi bir mümkün olabileceğini düşünüyorum. Bunun
Ama farkımız burada değil. Ben de mümkün olabileceğini biliyorum.
Evet, yani bunun alt koşullarına bir ekleme daha yapmak istiyorum. İnsanın kendini bilmesi ve tanıması burada çok önemli. Yani bir girişimcinin, ya mesela senin on yıllardır bildiğim kadarıyla hep kendi işini yap. Hiçbir kurumsal firmada çalışmadın.
Hı hı.
Küçüklüğünden beri aslında birçok farklı dalda iş yapan biri var şu an. Ve hep kendi işini yapmış biri var.
Doğru.
Tamam. Sen tam bir girişimcisin aslında.
Peki bu madalyayı sen verdiğin için takacağım ben.
<laughs> Ya şimdi bu, bu noktada e, senin dediklerini tabii ki de referans alıyorum. Mümkün olduğun konusunda e, hemfikir olmamız güzel oldu. Yani o tarafta. Ancak bu farkındalığın çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. İnsanın kendini bilmesi. Tamam, çünkü neden? Bileceksin ki kötü olduğun ya da bilgi, bilgi sahibi olmadığın yerleri, yerler hakkında kendini geliştirmene fırsat tanıman gerekiyor. Başarılı olmak için veya o dünyayı yaratabilmek için diye düşünüyorum.
Bunu oldukça kalıp bir yaklaşım. Barındırma tehlikesini söyleyeyim sana. Senin e, seni tanıdığım için arka tarafta aslında tam olarak bu kalıbın dışında da bir şeyler anlattığını biliyorum. Fakat kişinin kendini tanıması, yani böyle inanç sistemlerinde de böyle bir şey var. İşte e, ne bileyim olasılıkla böyle zihin sağlığı konularında da böyle şeyler geçiyor veya işte koçlar da böyle şeyler söylüyor. Yani bir tanısan kendini var ya, tamam çok kolaylaşacak her şey. Yani şimdi kişinin kendini tanıması önerilebilecek bir şey midir emin değilim. Kendini tanı. Bak ne kadar güzel tını, tınısı var değil mi? Kendini tanı. Eminim her dilde bu gibi çok bilmişlikler vardır. Dolayısıyla seni Şuraya davet etmek istiyorum. Kişinin kendini tanıması, kişinin olanaklarını, ölçeklerini, e, yol haritasını, her neyse ne istediğini ne istemediğini, bütün bu paketin hepsini biliyor olmasının bir değerinden bahsediyorsan daha yakınım.
Evet. Evet. Biliyor olması da çok büyük bir şey aslında. En azından onları düşünüyor olması bile yeterli olabilir belki. Yani burada ne demek? Ya şimdi girişimcilik kendi işini yapmak demek özünde ne barındırıyor? Ya bir işletme sahibi olmak, bir iş sahibi olmak.
Ya Batuhan ağzına sağlık ama bu, bu o kadar güzel bir tarif ki zaten bu kadar kavga çıkmaz, bunun üstüne de endüstri kurulmazdı. İş sahibi olmak diyorsun değil mi? Bu kadar basit ele alınmasını ayrı bir programda konuşmalıyız. İş sahibi olmak bana pırıl pırıl gibi. Fakat bugün sen ister Google'a gir, ister on farklı insanın bu konudaki alim insanın konferansına git. Girişimcilik nedir dediğinde hiç tanımlar bu kadar süzülmüş, neredeyse bilgece bir yerden gelmiyor. Anlatabildim mi ne demek istediğimi? Dolayısıyla yani herkesin girişimcilikten ne anladığı bile farklıyken hele ki bir girişimcinin izlemesi gereken yolu anlaması filan çok zor yani.
So, ya oralar birazcık daha çorba olmuş durumda yani böyle karışık, böyle tadı ve lezzeti kaçmış belki çünkü içinde birçok yani harmonik olmayan şeyler barındıran bir şey olmuş. Yani o mesela harmoni ve denge ve aslında uyumluluk e, hayatın içindeki e, bunlar da e, bir girişimci için e, değerli. Yani girişimciyi biz eşittir iş sahibi olmak dersek e, bir işi yöneten insan, değil mi? Şimdi girişimcinin muhteşem dünyasının olabilmesi için, yani işi e, yöneten insanın dünyasının da muhteşem olabilmesi için bazı şeyler yapması gerekiyor. Ne yapması gerekiyor?
Ne yapması gerektiğinin tavsiyesini mi attın bana?
Evet.
Girişimcinin Muhteşem Dünyası meselesiyle kavgamız bittiyse, yani benim kavgama ara vermemi istiyorsan, o zaman bir girişimciye tavsiye verecek yerde miyim çok bilmiyorum. Ama e, yine kalıp olan şeylere sığınabilirim. Bir iş kurmak, girişimin ne olduğunu falan böyle kitaplardan, Google'dan, konferanslardan, şuradan buradan dinlemek yerine bir iş kurmak, o kurduğun işin temiz, namuslu, haddini bilen ama o işi de çok iyi yaptığın bir iş kurmak, o işi en iyi yaptığın bir işi kurmak, o en iyi yaptığın işin bir ürünü varsa, bu somut ürün de olabilir, hizmet de olabilir, bir satacağı bir şey varsa, o takdirde bunun müşterisinin olması, onun müşterisi henüz yoksa da o müşterinin olabileceği pazar koşulları içinde çalışmak vesaire vesaire gibi onlarca şey sayılabilir ama çıktığımız yer bir iş yapmak, işini yapmak ve bunu da iyi yapmaktan geçiyor. Bu da bizi bir ürünü sadece satmaktan ibaret olmayan bir girişimler ve girişimciler çeşitlemesine götürür ki sadece hani bir ürün üretip bunu satmak ve çok para kazanmak temelli olmayan pek çok da girişim var. Yani aslında dünyanın ihtiyacı da girişimlerini gerçekleştiren ve girişimlerini mutlak kar hırsıyla gerçekleştirmek dışındaki insanlara da girişimci yolu açan ihtiyaçlarla donanmış durumda. Oralara gelir. Sosyal girişimci onlardan bir tanesi galiba.
Evet. Yani orada çok güzel bir mesele söyledin. Para kazanma, ya tabii para kazanma demeyeyim. Yani böyle gözünü para bürüyerek bir iş yapma halinin. Ancak benim şu referans vermek istediğim bir nokta var. İş kuruyorsun, bir işletme sahibi oluyorsun, kolları sıvıyorsun. Ne gerekiyor? Para gerekiyor. Yani bu girişimcilik endüstrisinin, o girişimcinin muhteşem dünyası havucunu göstererek diyeyim, sanki bütün bu işleri parasız yapılabilirmiş gibi göstermesi. Yani tamam, bir fikrim var, yapabilirsin.
Aslında tam öyle göstermiyor. Ben yine girişim e, endüstrisini bu konuda para gerekecektir. Ama sen fikre ve bütün çileyi çekerek bunu oluşturmaya o kadar uğraş ki sonra da muhtelif katmanlardaki, muhtelif tiplerdeki yatırımcıların önüne bir çip bakalım.
Evet. Yani parayı bulabilirsin diyor.
Parayı bulabilirsin diyor.
Evet.
Çünkü aslında bir zenginlik var diyor. Aslında girişimcinin muhteşem dünyasında öngörülen rüşvet de o. Orada para var. Eriş ona, yakala.
Evet. Evet.
Ne yapman gerekiyor? Poponu yırtman gerekiyor. Ne için, hangisi o yatırımcılar, neye para veriyorlar? Orası ayrı sınav biliyorsun, onları da hepsini yaşadık da beraber.
Evet. Evet. Yani o tarafta işte tam bu aldatmaca bence oralarda başlıyor.
Bence bir parçası sadece orada başlıyor.
Evet, ya bir, bir parçası diyebiliriz. Yani orada yıpranmalar var. Girişimcilerin yıpranmışlıkları var o evrelerde. Genellikle de e, gördüğüm kadarıyla yani her katman ayrı bir zor. Hani girişimi planlamak, iş fikri modellemek, hayata geçirmek, hayata geçirdikten sonra ölçeklemek, yatırım almak, bir sürü mesele.
Yatırım almakla da bitmiyor. O yatırım aldıktan sonra.
Tabii tekrar devam etmek, o yatırım almaya devam etmek ve verdiğin hedefleri sürekli tutturmak, onun üstüne çıkmak, alkışlanmak, alkışlanmak gayreti, kendini gösterme, sonra tekrar büyüme, büyüme, büyüme derken e, bir bakıyorsun on yıllar geçmiş. O muhteşem dünyayı yaratıp yaratamamak kendine, artık geriye dönüp ona bakıyorsun. Ben doğru mu yaptım diyorsun hocam.
Ya bak, hat, şey, şu geldi aklıma Batuhan. E, bir genç insan ne hayal ediyor? İşte öyle bir iş yapayım ki, öyle bir girişimde bulunayım ki, hayır buradan böyle yatlarım katlarım olsun başka kategoride, basit zeminde söylüyorum.
Çünkü insanlar en temelde şuna odaklılar. Ya bir tane arabam olsun, bir evim olsun, bir yazlığım olsun, işte evleneyim, barklanayım, elim daralmadan yaşayayım. Girişimciliği sanki bunun anahtarı gibi görüyorlar. Oysa benim tanıdığım semt bakkallarının çoğunun bu saydıklarımıza sahip. Tamam mı? Ya da manavlar buna sahip. Neden? E yirmi yıllık manav orada yani. Öyle bir müşteri ilişkileri kurmuş, ürünlerini öyle seçmiş, kimseyi aldatma. Bu bahsettiğim işini iyi yapan, dürüst yapan, müşteri ilişkilerine de önem veren, isimleriyle müşterileri tanımaya özen gösteren, dükkanından içeri gireni böyle saygıyla selamlayan, herkesin arabası <laughs> yazdığı falan var ya.
Olabilir. Olabilir.
Bak çok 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 var.
Evet.
Çok.
Şimdi peki şimdi bu çoğu insan girişimci olmak istiyor ya.
Maalesef.
Nedeni bu mu?
E, nedeni bir bu. İkincisi bu kadar herkesin girişimci olmaya e, yeltenmesinin yeltenmesi gerekmeyebilirdi. Ancak o, oradan da bizim ülkenin şartlarına geliriz. Çok yetersiz bir eğitim aldığın belli. Sana diyorlar ki Türkçe eğitim aldığın bir yerde, bir üniversitede diyelim. Sana diyorlar ki işte şu dili bilmek şarttır. İkinci dil tercih sebebidir. Şimdi bu profesyonel hayatın e, yolunun kapanması demek. Tamam, burayı kapat. Dönüyorsun, ya hiç olmazsa kamuda çalışırım. Kamuda liyakat sahibi bir yönetici olurum. Orada yükselirim. Sonuçta onların da itibarı ve bütün bunları yerine getirmesi mümkün. E, kamu da kapalı. Ne yapıyor bu çocuklar?
Ne yap?
Ne yapmak zorundalar? O zaman onların imdadına kimseye hesap vermeyecekleri bir büyüklüğü herkesin önüne koymak yetişiyor. Ben girişimci olacağım. Girişimde bulunacağım. Girişimimle milyon dolarlar kazanacağım. Çok da meşhur olacağım. Görürsünüz bak. Kanıt ne? Steve Jobs da aynısını yaptı. Bizim memleketin şartlarına derken biraz da kastım o. Tamamen özgür düşünemeyen, özgürce kendini ifade edemeyen insanların bulunduğu ülkeden girişim mirişim çıkmaz.
E tabii şimdi e, Kaan abi şöyle bir durum var. E, şimdi bakıyorum özellikle genç girişimcilerde dediklerin olabiliyor. Mesela içlerinde tabii başarı, başarı pırıltısı olanlar da var. Az yüzde de olsa. Şimdi oradaki hasarı azaltmak ya. Şimdi A noktasından B noktasına gideceksin. B noktası senin hayalin olsun. A noktası da şu an olduğun yer olsun. Tamam mı? E, gitmenin onlarca yolu var ya.
Tabii.
Şimdi o senin dediğin seçilerek de gidilebilir mi? Belki yüz x daha fazla efor sarf edip çok daha farklı yollardan geçip çok daha düşerek kalkarak gidebilir.
Yine gidebilir. Ee, olabilir mi? Olur. Ama dediğin şey çok güzel. E şimdi bakıyorsun, e şimdi bir işletmeyi yönetmenin, bir girişimi yönetmenin bazı yetkinlikler ve becerilerine sahip olman gerekiyor yönetici kişinin. Mesela ekip kurmak, ekip yönetmek. Çok basit. İşi planlamak, değil mi? Finans konusu, hukuk konusu, değil mi? Ticari, ticaret yapıyorsun günün sonunda. Belli kurallara, belli e, legal çerçevede bunu yapman gerekiyor.
Yani muhasebeye falan da.
Muhasebe, e, para yönetimi, kaynak yönetimi, satın alma, insan kaynağı, insanları bulma, onları çalıştırabilme becerisi, ekip kurma becerisi. Bunlar, bunlar, bunların e, mesela içinde network de var. Para da var, şu da var, bu da var. E sen şimdi bir, bir noktaya da değindin. Bir şey, bir şeyde en iyisi olma mesela. Bir şeyi iyi bilmek. E şimdi e zaten e, hem gençsin, daha belki üniversite öğrencisisin ya da yeni mezunsun. Bir şeyi iyi de bilmiyorsun. Hani bir konuyla ilgili, X bir konuyla ilgili uzmanlığın da daha yok.
Henüz
Yok, henüz yok. Ha, gelişmemiş. E şimdi e, sepete bakıyorsun, sepet bayağı boş. E şimdi buradan nasıl bir başarı çıkacak?
birinci başlangıç, o sepet tam boş değil. O sepette bir e, arzu var, enerji var.
Heh. Şimdi o arzu ve enerji asıl kıymetli olan. Burada da ne giriyor devreye? Sürdürebilirlik, sürdürme. Şimdi o arzu ve enerjiyi sen ne kadar sürdürmeye uygunsun veya düşünüyorsun?
Bak, sen, sen bir yatırımcı olsaydın ve bu lafı söyleseydin muhtemelen e, kavga ederdik seninle. Çünkü ne kadar sürdürmek, sürdürebileceği konusunda enerjisi olmasıyla sen çalış, devam et, bulduğun her şeyi de bize getir. Bizim çeşitli katmanlarımızla biz onu değerlendiririz. Eğer şeyse bizim kendi koşullarımıza uygunsa binlerce yatırımcı network'ü var değil mi? Hani, e, hepsinin koşulları var. Demeye çalıştım. İstismara çok açık bir laf ettin. Seni oradan gelir.
Şimdi istismar, istismar çok açık bir laf. Şimdi kendime bakıyorum. Ben üniversiteden sonra e, girişimci kimliğine girmiş biriyim. Yani öyle yani kurumsal da benim de sadece aslında baktığın zaman o cahilliklerimin hepsi vardı.
Şahidim buna.
Hani üniversiteden beri tamam, üniversitede okurken stajlar yaptık, kurumsal firmalar gördük ama
Sepetin, sepetin çok önemli bir şeyle başladı senin. Demin söylediğim gibi. Herkeste var bu. Ama bir başlangıç demeye çalıştım.
evet ya oradaki önemli olan bence şu oldu. Mesela o süre zarfında bakıyorum işte beş yıl geçti, on yıl, o enerji bitmedi ya da o istek bitmedi. Yani gerçekten bu hikaye bana uygunmuş. Onu gördüm. O mesela üniversiteden mezun oldum, çok zorluklar oldu. Diyelim iki yıl sonra bıraktım. O da olabilirdi ya. Yani o süre, o sürede dayanma bu işin anahtarı diye düşünüyorum.
Evet ama başka bir şey var.
Dayanabilmek var.
Şimdi e, eksik söylediğini belirtmek zorundayım. O da şu: sen sepeti ilk günden itibaren tam olarak içinde ne var diye doğru değerlendirdin.
Ve öğrenme sürecini, öğrenme maliyeti, senin deyiminle havalı içinde öğrenme maliyeti sürecini yaşadı.
Evet.
Dolayısıyla e, seni bunun dışında bırakalım. Sen iyi, iyi bir okuldan mezun, network'ü olan, net olmayan her network'ünü inanılmaz bir agresyonla üretebilen birisin.
Ve
Dolayısıyla senin dışı, seni dışarıda bırakalım. Sen milyonların içinde dilerim ki başarılı olursun ama zaten sen de henüz bir Steve Jobs olmadın. O oldu mu yoksa?
yok.
Olmadı, tamam.
Henüz değil.
Dolayısıyla e, bu girişim meselesinden zarar gören milyonlarca insanın durumunu, yani bir genelleme yapmaya müsaitiz burada aslında.
Evet.
Onu konuşalım diye söylüyorum.
Evet evet doğru. Ee, genelleme yapmaya müsait olduğumuz çokça nokta var. Benim tabirimle en önemlisi girişimcilik e, lüks işi diyorum yani. Zengin işi girişimcilik.
Ay, çok güzel söyledin ha. Katılıyor musun? Kesinlikle katılıyorum da. Yani zaten muhteşem hayatım var. <laughs> Yaşamamanda mahsur yok. Ben sözlerimi şöyle tamamlamak istiyorum. Sizi bekleyen şeyin bir yaşama savaşı olduğunu bir kere bir bilin, aklınızda tutun.
Ben de katılıyorum. O yaşama savaşında mücadeleye davet ediyorum.
Batuhan, senle tam olarak mutabık kaldığımız bir konu olmasından çok mutluyum. Hoşça kal.
Bay bay.